Sorumuz, bu parça aşağıdaki romanların hangisinden alıntılanmış olabilir? Burada Ayşe ile en çok meşgul olan Ahmet Rıfkı, İhsan ile en çok meşgul olan Kezban'dır. Mutlaka İhsan'a biraz taze süt, yoğurt yahut koynunda başörtüsünün ucunda yemiş getirir ve yedirmek için ısrar eder. Zavallı çocuğun içi içine sığmaz. İhsan, Ahmet Rıfkı ve Peyami aynı kadını severler. Fakat hiçbirisi bunu diğerine açıklamaya cesaret edemez. Çünkü onların birinci vazifeleri vatanın kurtarılmasıdır. Burada söz konusu edilen eser Halide Edip'in bir romanı. Ayşe, İhsan ve Peyami baş karakterlerinden yola çıkarak bunun Ateşten Gömlek olduğunu görüyoruz. Aşağıdaki sanatçılardan hangisinin roman türünde bir eseri yoktur? Şimdi bakalım. Faruk Nafiz Çamlıbel demiş. Faruk Nafiz Çamlıbel'e ait Yıldız Yağmuru adlı bir roman var. Mithat Cemal Kuntay'a ait Üç İstanbul romanını yazabiliriz. Yusuf Ziya Ortaç demiş C seçeneğinde. Onun da Kürkçü Dükkanı romanını yazabiliriz. Falih Rıfkı Atay'a ait bir e, roman yoktur. Genelde öğretici metin türünde eser vermiştir. Aka Gündüz'e aitse neyi yazalım? Dikmen Yıldızı'nı yazalım. Dolayısıyla yanıtımız D seçeneği oldu. Sorumuz, aşağıdakilerin hangisinde yazar eser eşleştirmesinde bir yanlışlık yapılmıştır? Yusuf Ziya Ortaç Üç Katlı Ev, ona ait bir eserdir. Doğru. Faruk Nafiz Çamlıbel Ayşe'nin Doktoru. Doğru. Refik Halit Karay Bugünün Saraylısı. Doğru. Reşat Nuri Güntekin Hep O Şarkı demiş. Hep O Şarkı adlı eser Reşat Nuri'ye değil Yakup Kadri'ye aittir. Ebubekir Hazım Tepeyran Küçük Paşa. Doğru. Dolayısıyla yanıtımız D seçeneği. Sorumuz, aşağıdakilerin hangisinde Reşat Nuri Güntekin'in roman türünde verdiği eserler bir arada verilmiştir demiş. Dudaktan Kalbe, Miskinler Tekkesi, Harabelerin Çiçeği. E, cevabımız bu olacaktır. Hepsi roman türünde. Eski Ahbap, Değirmen, Ateş Gecesi verilmiş. Eski Ahbap eserinin türü öyküdür. Akşam Güneşi, Tanrı Misafiri, Yaprak Dökümü. Tanrı Misafiri eserinin türü öyküdür. Gizli El, Balıkesir Muhasebecisi, Acımak. Balıkesir Muhasebecisi'nin türü tiyatrodur. Damga, Kızılcık Dalları, Tanrıdağ Ziyafeti. Tanrıdağ Ziyafeti de yine tiyatro türündedir. Dolayısıyla yanıtımız A seçeneği. Sorumuza geldik. Bu eserlerin ortak özellikleri olarak maddelerindeki yargılardan hangileri sayılabilir? Bir şoförün gizli defteri, Dikmen Yıldızı ve Yayla Kızı. Burada verilen eserler Aka Gündüz'e ait romanlar. Bakalım.
Aynı sanatçıya ait olmalarını o halde alabiliriz. Aynı türde olmalarını da roman olduğu için alabiliriz. Aynı meslek grubuna sahip insanları anlatmaları ve aynı temaları işlemeleri verilmiş. E, bu iki özellik söz konusu olamayacağı için bir ve iki doğru yanıtımız olacaktır. İkinci sorumuz, aşağıdakilerden hangisi anlatmaya bağlı metin türüne örnek olarak gösterilemez? E, bu dönemde anlatmaya bağlı metin türünde hikaye ve romanlar verilmiştir. Onun dışında bir tiyatro görürsek ya da deneme, anı, gezi yazısı gibi bir eser görürsek bu bizim cevabımız olacaktır. Türk Kalbi, Türk Kalbi Aka Gündüz'e ait bir hikayedir. Peki Balıkesir Muhasebecisi Reşat Nuri'ye ait bir oyundur. Dolayısıyla bu göstermeye bağlı bir metin yanıtımız olacak. Olağan İşler, Olağan İşler Reşat Nuri'ye ait bir öyküdür. Nur Baba, Nur Baba Yakup Kadri'ye ait bir roman. E seçeneğindeki Dağa Çıkan Kurt da Halide Edip'e ait öyküdür. Öykü ve roman e, anlatmaya bağlı metin demiştik. Tiyatro ise göstermeye bağlı olduğundan yanıtımız B seçeneği. Yedinci sorumuza geldik. Bu parçada özeti verilen eser aşağıdakilerden hangisidir? Nazmi Bey, ömrünün yirmi yıllık bir döneminde Avrupa ve Asya'da dolu dolu yaşamış bir serüven adamıdır. Kültürlüdür. Nazmi Bey sakin, hayatı doğru kavramış, yardım ve şefkat için yaratılmış bir akraba kızıyla evlenmiştir. Ömrünün son deminde Midilli Adası'nda sakin bir yaşam süren Nazmi Bey'in hayatındaki fırtınalar Jülide'nin adaya gelmesiyle başlar. Jülide'nin tabiatı Nazmi Bey'in gençliğine benzemektedir. Aralarındaki çekişme bir süre sonra aşka dönüşür. Burada Reşat Nuri Güntekin'e ait Akşam Güneşi adlı eserin e, özeti verilmiş. Yine tekrarlayacağım ben size tavsiyemi. Bilmediğiniz, daha önce duymadığınız ya da unuttuğunuz bir eserse eğer bu, ufak bir not kağıdına ya da not defterinizin bir bölümüne e, bu sorudaki karakterleri ve ufak e, hatırlatacak bir cümleyi not almanızı tavsiye ediyorum. Sekizinci sorumuz, aşağıdaki eserlerden hangisinin türü diğerlerinden farklıdır? Bakalım, Canlı Tarihler Ebubekir Hazım Tepeyran'a ait anı türünde bir eserdir. B seçeneğinde Mor Salkımlı Ev verilmiş. Bu da Halide Edip'e ait bir anıdır. Guguklu Saat, Guguklu Saat Refik Halit Kara'ya ait mizah türünde bir eserdir.
Vatan Yolunda. Vatan Yolunda da Yakup Kadri'nin anı türündeki eseridir. Ateş ve Güneş, bu da Falih Rıfkı Atay'a ait anı türündeki bir eserdir. Dolayısıyla yanıtımız mizah türüyle Guguklu Saat C seçeneği oluyor. Dokuzuncu sorumuz, bu tablodaki sanatçılar eserlerle eşleştirildiğinde hangi sanatçının dışta kaldığı görülür? Bakalım, Ömer Seyfettin Yüksek Ökçelerle eşleşecek. Refik Halit Karay Deli adlı eserle eşleşecek. Aka Gündüz Türk Kalbi adlı eserle eşleşecek. Yakup Kadri Karaosmanoğlu Nirvana adlı eserle eşleşecek. Dışta kalan sanatçımız Falih Rıfkı Atay olacak. Üçüncü sorumuz, aşağıdaki eser kahraman eşleştirmelerinin hangisinde bir yanlışlık yapılmıştır? Acımak Zehra Hanım, doğru. Dudaktan Kalbe Kenan Bey, doğru. Hüküm Gecesi Ahmet Kerim, doğru. Nur Baba Hakkı Celis denmiş. Ee, Nur Baba'da karakterler romana ismini veren Nur Baba, Celile Hanım gibi isimler olacaktır. Hakkı Celis burada bu kahramandaki bir karakter değildir. Sinekli Bakkal'da da Rabia yine baş kahramandır. Dolayısıyla yanıtımız D seçeneği. Birinci soruya geldik. Bu parçada boş bırakılan yerlere gelmesi gereken eserler aşağıdakilerden hangileridir? Halide Edip, ikinci Meşrutiyet sonrasında Türk Ocağı'nda yaptığı konuşmalarla ve Türk Yurdu'nda yazdığı yazılarla Türkçülük fikrinin yayılmasında etkili olur. Milli mücadeleye katılmak üzere Anadolu'ya geçtiği tarihe kadar bu faaliyetini sürdürür. Milli mücadeleye ait izlenimlerini nokta nokta ve nokta nokta adlı eserlerinde romanlaştırır. Şimdi biliyoruz ki Vurun Kahpeye ve Ateşten Gömlek'te milli mücadele yıllarında yaşananları kahramanları ağzından e, aktarır. Vurun Kahpe'de Aliye öğretmen vardır. Anadolu'ya gitmiş ve milli mücadele hareketine katılmış. Ateşten Gömlek'te Ayşe, İhsan ve Peyami vardır. Yine bunlar cephede görev almışlardır milli mücadeleye katılırken. Dolayısıyla bu fikirleri en iyi yansıtan eserleri olarak A seçeneğindekileri işaretleyeceğiz. İkinci sorumuz, bu parçada özeti geçilen roman aşağıdakilerden hangisidir? Oğuz, Kaya, Lütfi Bey, Hamdi Paşa romanın önemli kahramanlarıdır. Yeni Osmanlılar Partisi'nin başkanı Hamdi Paşa, karısının ölümüyle birlikte kendisini tamamen siyasete verir ve en büyük rakibi olan partiyle çekişmeye girer.
Partinin başkanı Oğuz'u hapse attırır. Karmaşık olaylar dizisi bundan sonra başlar. Hamdi Paşa şantajla Oğuz'un kız kardeşi Kaya ile evlenir. Fakat Oğuz bir deli tarafından öldürülmüştür. Bunu öğrenen Kaya çılgına döner. Şimdi burada Halide Edip'e ait Yeni Turan romanının özeti verilmiş. Benim size tavsiyem, yine bilmediğiniz bir roman özeti karşınıza çıktıysa eğer, bir defteriniz, ufak bir not defterinize veya ufak kağıtlara Halide Edip'e ait Yeni Turan romanının bir iki cümlelik özetini ve buradaki karakterlerin ismini yazmanız olacaktır.